Ama ben diyorum ki benimki fetihtir, seninki işgaldir. Benimki işte ne bileyim cihattır, seninki zulümdür. Bunun çok meşhur örneği şudur mesela cizye döneminde hocam. İslam orduları şeye çıkıyor. Şam tarafına çıkıyorlar. O dönemde de Şam'da, yani Şam, İç Anadolu'da da varlar. Kayseri tarafına doğru. Şeyler yaşar. Miyafizit denen Hristiyanlar yaşar. Bunlar Ortodoks değiller. Ortodoks Bizans, bunlar da içerisinde bir dini azınlık. Süryani kiliseleri falan. Ve o kadar fazla zulmediyor ki Bizans şeye. Süryanilere, bu kilisedeki papazlara falan. Müslümanlar hocam bölgeye çıkıyorlar. Ebu Ubeyde radıyallahu anh komutasında bir ordu çıkıyor. Ve bu halktan beyat alıyor. Yani adamlar ya Müslüman olun ya cizye verin şey. Ama cizye veriyorlar. Cizyeyi dağıtıyorlar yani şeye, Ebu Ubeyde'ye. Sonra haber alıyor Müslümanlar. Bizans büyük bir ordu toplamış ve savaşmaya gelecekler. Ebu Ubeyde de bir ön birlik gibi düşün yani daha küçük bir birlik. Diyor ki çekilmemiz lazım. Hani ana orduya dönüp güçlü bir tahkim oluşturmamız lazım. Sizi koruyamayacağız. Sizi şu an koruyamayacağız. O yüzden cizyeyi dağıtıyorum. Cizyeleri dağıtıyorlar hocam. Bu Hristiyan kroniklerinde geçen bir şey. Cizyeleri geri dağıtıyorlar aldıkları parayı. Kendilerine karşı gelen güçlü bir ordu olduğunu biliyorlar. Paraya en ihtiyaç olan zaman, insana ihtiyaç olan zaman burayı koruyamayacağız. Geri çekiliyoruz. Çekilirken de sizi koruyamadığımız için sizi korumak karşılığında aldığımız cizyeyi geri size iade ediyoruz. Hristiyan şey diyor ki, upuzun bir övgü şeyi var. Bizans olsaydı diyor bunun 5 katını alırdı bizden şu an diyor, siz ne kadar iyi insanlarsınız vesaire diye bunun metni yazıyor. Tamam işte bu eşit değildir hocam. Ben buradaki Bizanslı'yla o İslam ordusunu eşit görmem. Birisi hakikati temsil eder. Zaten İslam tarihinde de bunu çok yaygın görürsün.